Merhaba. Ne haber? Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Hadi bakalım, güzel bir kollektif. Bugün tarotlar bize neler söyleyecek bakalım. Neler anlatacak dinleyelim. Yani ne çıktıysa dilek yok. Herhangi bir niyet yok. Tarotta da spontane ne çıktıysa size onu yorumlayacağım. Bu arada beni takip eden, takip alan, niyetinde, gönlünde şu kadarcık yerim varsa onlara sirayet ediyorum arkadaşlar. Lütfen onlara sirayet etsin. Evrene de böyle bir enerji gönderiyorum. Bütün her şey enerjiyle dolu olduğunu unutmayın. Ha bu arada parantez açıp şunu söylemek istiyorum. Tuzda müthiş bir enerji vardır. Bütün her şeyi hapseder. Su. Arkadaşlar su bütün her şeyi hapseder. Lütfen bu suyu içerken niyet edin. Şöyle bir çalkalayın. Suya enerjinizi verin. İsteğinizi ve talebinizi. Sağlığımı istiyorum diyorum bakın. Böyle niyetlerle içersek ve bir çalkalarsak, harekete geçirirsek onu, evrene de harekete geçirmiş oluruz. Tuz güzel bir enerjidir. Tuz da her şeyi hapseder. Onu da güzel yerlerde kullanma imkanınız var. Örneğin evinizde nazar var. Kapı eşiğine kötü enerjileri gözü nazara almanız için ekerseniz veya bir köşesine tuz hapsederseniz inanın ki o enerjiyi alır. Zamanla bir bakmışsınız o tuz karardığını görürsünüz. Enerji varsa evinizde. Evet, şimdi niyetinize bir enerjinize bakalım. Evrene nasıl enerji gönderiyorsunuz? Tuzu, suyu söyledik de bakalım sizin enerjiniz ne diyor? Evren kartlarına sorduk. Şans, fırsat, popülaritenizin arttığı, parasal güç ve zenginlik yoluna gitmeye devam diyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Süper. Al kabul edin hemen. Bol bol aldım, kabul ettim diye. Bakalım şimdi spontane ne söyleyecek? Ama bu Laura kartlarıyla açıyorum size sevgili arkadaşlar. Laura kartları bize neler söyleyecek? Spontane ne çıktıysa yorumluyorum. Böyle deli olduğunuz, cin çıfıt olduğunuz, sinir olduğunuz veya şaşkınlık içerisinde olduğunuz bir konu var. O böyle bir konunun girdabındasınız sevgili arkadaşım. Bazen inancınızı yitirdiğinizi, bazen çevrenizdeki insanların nasıl bir insan diyerek baktığınız bir enerji var. Ve hayatınızda bir yıkım var sevgili arkadaşım. Bir bitiş söz konusu olmuş. Artık bu aile bitimidir, iş bitimidir, sevgi bitimidir, birliktelik bitimidir. Ama sen bu bitimin arkasından kendini koruma altına almışsın, muhafaza altına almışsın. Neden muhafaza altına almışsın? Hemen söyleyeyim.
Ne söylüyorsun biliyor musun burada? Ben seçim ve verdiğim kararların şu anda çok ağır bedelini ödüyorum diyorsun. Ve şoktasın. Ciddi anlamda şoktasın. Deli olduğun bir nokta buymuş. Neden ben güvendim diyorsun. Güven konusunda çok büyük bir sarsılma yaşadığını görüyorum sevgili arkadaşım. Ve diyorsun ki aileyi seçme hakkım yoktu ya benim diyorsun. Doğuştan gelen bir şey, şanstır aile seçimi. Ben elimde olsaydı ailemi seçebilirdim, kardeşlerimi seçebilirdim diyorsun. Bunda benim bir günahım yok diyorsun. Ama çevre seçimi konusunda o kadar körmüşüm ki diyorsun. Evet, sevgili seçiminde, eş seçiminde ve duygusal anlamdaki seçimde de ben koca bir aptalmışım dediğin sert yargılarla kendini yargıladığını görüyorum. Yargılama, kendini sev. Neden biliyor musun? Bu yaşadıklarım bir tecrübe olsun sana diyorum ben. Bundan sonraki yapacağım bir hata ve tercih olursa o zaman kendini sert yargılayabilirsin. Hani her şey insanlar için dediğimiz bir noktadayız. İlki hata olmaz. Tercih olur. İkincisi yine telefonlar yine susmuyor, yine susmuyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceksiniz arkadaşım. Evet ve bu tecrübelerle bir konuyu bak işte böyle bölündü müydü kafam gidiyor. İlk yaptığın hata bilmeyerektir. İkinci yaptığın tercihtir. Üçüncü yaptığın aptallıktır derim ben. O yüzden kendine şans ver, kendini hırpalama, kendini yok etme bu düşüncelerle. Evet, bu aldığın tecrübeler olsun ve kendine ışık tutsun yaşamış olduğun olaylar. Buna aile de dahil diyorum. Hayallerinin hani hayal kurarak yaşamak istediğin hayata adım attığını zannederken bir anda boşluğa düşmen, sert bir zemine düşmen olmuş ve ihanette ve gözyaşıyla sen şoku yaşamışsın ama daha bu ilk şokun, daha çok şoklar yaşayacaksın arkadaşım. Çünkü hayat uzun, mesafe uzun. O yüzden kendini üzme sevgili arkadaşım. Ve şunu da söyleyeyim sana. Sen zannediyorsun ki hayalimin bittiği, yani sert zemine düştüm, çok kötü oldum, bu nedir dediğin, bunu da felaket olarak adlandırdığın bir konu zannediyorsun. Yanılıyorsun. Sen bir felaketten kurtulmuşsun. Daha büyük bir felaketin işine doğru yürüyebilirmişsin. Yani bunun bu şekilde bitmesi, uzamaması senin için çok daha hayırlı olduğunu söylüyor kartlarım. Bunu net olarak söyleyeyim sana. Ve o yüzden üzülmen gereksiz ve yersiz olduğunu kartlarım teyit ediyor.
Ben ne kadar bunu söylesem de sen bildiğini okuyacağın için gene de ben nacizane bu kartlarımın yorumlarını sana aktarmak istedim. Evet, baştan sola yalanlarla dolu bir çevren var arkadaşım. Yani aile yalan, çevre yalan, arkadaş yalan. Yani senin çevrende o kadar iki yüzlü, o kadar dandik insanlar var ki sen bunları bir arındırman gerektiğini net olarak söylüyorum. Ve sihir. Sihir kartım geldi, ne diyor? Senin üzerinde enerji çalıştırılmış. Bu enerji nedir? Ritüeldir, büyüdür, tılsımdır, artık ne adlediyorsan sevgili arkadaşım. Bu enerji çalıştırılmış ve bu yüzden bunalım takılan bir yapıya sahipsin. Lütfen bu konuda kendin iyi bir insanla veya benimle de bir iletişim söz konusu olursa bu enerjilerle ilgili çalışma yapılması gerektiğini söylüyorum. Evet, sen bir yolculuk düşünüyorsun kafanda. Bu yolculuk uzun bir yolculuk olacak. Bu yolculuğun sonunda ben çok büyük hedeflere karar verdim. Bu hengamenin, bu yıkımın arkasından diyorsun. Bu hedefime de ulaşacağımı ant içtim diyorsun. Evet, doğru bir istikamette devam ediyorsun. Bu arada yani bir anahtar geldi arkadaşım. Bu anahtar araba olabilir, ev olabilir. Böyle bir girişimde bulunacaksın. Bu konuda da muvaffak olacaksın diyor. Senin hayatın sana özel, bunu unutma. Evet, gün yüzüne çıkmayan düşmanların da var. Onlara da dikkat et diyorum. Bu kardeşin de olabilir. Çevrenden bir insan da olabilir. Olabilir de olabilir. O konuda sen dikkat etmen gerekiyor. Yakın süreç, 15 günlük süreç içerisinde diyorum. 15 günlük süreç içerisinde bir kaos var. Bu kaosun içerisinden çıkacaksın ama büyük bir gerginlik yaşayacaksın. Bak, 15 günlük süreye dikkat et. Akıllı ve bilinçli davran. Bunun da geçişini sağladıktan sonra senin önünde pürüzün olmadığı, doğru bir istikamete gittiği, hayatında da ciddi anlamda büyük değişiklikler yaşayacağını Laura kartlarım sana teyit ediyor sevgili arkadaşım. Umarım açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani güzel şeyler bekliyor seni, özellikle söylüyorum. Ve bilgelik, yücelik yönünde de destek alıp ilim, irfan sahibi insanlarla diyalog içerisinde olarak sen hayatındaki kilit noktalarındaki düğümleri de çözeceksin sevgili arkadaşım. Bugün tarot bunları söylüyor sevgili arkadaşlar. Uyumlandığınız noktalar varsa alıp kabul edin. Sizinle birebir eşleşiyorsa bu yorumlar, detayını öğrenmek için de WhatsApp'tan özel açılımlar yapıyoruz arkadaşlar. Ulaşırsanız sizlere yardımcı olabilirim arkadaşlar. Çoğu insanlar arıyor, diyor ki bedava mı bakıyorsun? Arkadaşlar <laughs> bedava bakılır mı sevgili arkadaşlar? Soruyorum sizlere. Bedava bakacaksan abla biz onun için aramıştık veya Sultan Hanım onun için aramıştık. Oldu ya, hayatım ben amme hizmeti vereceğim yani.
Lütfen akıllı olalım. Tabii ki ücretli. Tabii ki bedava olmaz. Bilginiz olsun. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere diyorum.